Bu da Ümit Yaşar Oğuzcan'ın şiiriydi ve Artu Tunç'un bestesi. Bu programda zaten bu Unplugged e, adını verdiğimiz, e, adını verdiğimiz değil, öyle olduğundan dolayı adını koyduğumuz <laughs> konserlerde daha çok böyle kenarda köşede çok öne çıkmamış şarkıları, kenarda köşede biraz daha kalmış şarkıları tercih ettik. Özellikle şairlerin, e, şairlerin şiirlerinden yaptığımız şarkıları. Çünkü biliyorsunuz aşk o kadar e, keskin ve baskın bir şey ki öne çıkan şarkıların çoğu aşkla ilgili. Çok da doğru. Daha önemli bir şey de yok zaten. Ee, yani başka türlü düşündüğümü zannetmeyin ama bu şarkılarda böyle çok tatlı şarkılar, benim için çok değeri olan, kıymeti olan şarkılar. O yüzden de bu repertuara bunları koyduk. Anladığım kadarıyla sizin de hoşunuza gitti. Belki de gitmedi. Efendim? Ne diyor? Memnunsun. Ne sen canım, ne sen, ne sen. Çıkıle, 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 çıkıle. Şimdi bir tane e, şarkı söyleyeceğim. Ebru Gündeş'in son albümündeydi ama çok farkına varılmadı şarkının. Benim de çok sevdiğim şarkı. Ee, yani kendi yaptığım şarkılarda öyle her, her, her birine ayılıyor bayılıyor değilim. Bazılarını seviyorum. Ee, bu da sevdiklerimden bir tanesi. Ee, kaybedenleri dinleyen var mı aranızda? Cadı gibi takip edenler var tabii ki yani. Buyurun.